Evet, dün akşam MasterChef Türkiye'de bir yarışma daha gerçekleşti ve Zübeyde'nin kaptan olduğu mavi takım 3-0'la haftayı kapatıp Zübeyde rekoruna bir yenisini daha eklemiş oldu. Peki benim için komedi olan, gerçekten güldüğüm ve esefle kınadığım bir oylama gerçekleşti. Bu oylama gerçekleşirken yarışmacılar bir şeyleri baz aldılar ve hayretler içinde kaldım. Yani burada birini savun birini savunma değil. Burada mental olarak konuştuklarına bakıyorum, gerçekten komedi. Açık açık söyleyin. Bir önceki yarışma ve ilk yarışmadan dolayı eleme adayı olmuşlar. Deyin ki biz korkuyoruz, yanımıza zayıf rakip istiyoruz diye Ayşe'ye oy veriyorlar. Şimdi şöyle bir şey. Dün Beyza'ya kazandı diye orada oy atmıyorlar bazıları. Niye? Dün Beyza oy kazanmış. Ne kazanması arkadaşlar? Beyza kazandı dediğiniz pilav üstü kıyma döner. Bunu 3 kişi el kaldırdı. Kaan, Muratcan ve Beyza. Beyza'nın tek yaptığı bir şey değil. Bu deneyi gösteriyor. Beyza hafta içine baktığımızda Ayşe ile eşit durumda. 3'e 2 falan diyelim. Ayşe nasıl kazandı? Ayşe bireysel oyunlarda kazandı. Birebir kazandı. Beyza son oyunda kazandı dediğiniz şeyde 3 kişiyle birlikte. Bu Beyza'ya yazmaz. Baktığımızda Ayşe'ye aslında hiç oy çıkmaması lazım. Semih çok kötüydü. Semih kaç haftadır kötü? Eyvallah ama burada çok yanlış matematik. Korkuyorsunuz. Paçanız yemiyor ve Ayşe'yi zayıf halka gördüğünüz için Ayşe'yi yazmaya çalışıyorsunuz. Evet, Ayşe zayıf halkadır. Ama konuşurken o kadar saçmalıyor ki oy verenler. Semih. Semih çok bol kesene atıyorsun. Fasafisosun. Fasafiso'nun önde gidenisin. Kaan çok çakalsın. Sana Semih çıkınca söyledi. Keşke takım oyunlarına böyle saldırsan. Kaan gerçekten belli ediyorsun kendini. Burada Nevzat, Muratcan sizler gidin abi, bu yarışmada olacak yarışmacı değilsiniz. İzleyicinin gerçekten zevkini kaçırıyorsunuz. Benim zevkim kaçıyor. Yemek yapamıyorsunuz. Bir şey yapamıyorsunuz. Bir de konuşuyorlar. Bir de gülüyorlar. Ama dün akşamın oylamasına baktığımda herkesin Alper'e oy vermesi çok normal. Ama ikinci oy verecek kişi tamamen kemiksiz Beyza'dır. Beyza 3 kişinin yaptığı yemekte geçti diye bunu baz alamazsınız. Ha, Beyza iyi bir yemek yapıyor. Hayır. Beyza, ben size söyleyeyim, çok güzel, çok efendi bir kız. Kendi de söylüyor. Mutfak tecrübesi, öyle aşçılık tecrübesi olan bir kız değil. Tatlıcı, hayır ben tatlıcı değilim diyor. Kız açık açık söylüyor. Beyza potaya girmekten çok korkuyor. Çünkü kendisini biliyor.
Ama iyi bir yarışmacı. Nerede ne yapacağı bazen belli olmuyor. Çünkü karşısında kuvvetli yarışmacılar yok. Daha ilerleyen zamanda zayıflar ayıklandıkça böyle toz toprak bir ortadan duman bir kalksın. Ata mı binecek, eşeğe mi bindi onu görecek Beyza. Ama şu an baktığımda, dün akşamki oylamaya baktığımda Ayşe'ye oy vermek tamamen adaletsizliktir. Tamamen aday olmuş kişilerin paçaları yemedi, korkuyorlar. O yüzden Ayşe'nin yanlarına gelmesini istediler. En korkanlardan bir tanesi de Eda. Bir diğeri de Muratcan. Ama dün akşam Alper ve tamamen Beyza'ya oy verilmeliydi. Açık ve net. Ayşe'yi buldular garibim. Ağzı var, dili yok. Hakkını savunacak böyle masaya da vuramıyor. Bu kamiller çıkmış. Yok efendim bugün oy aldık. Hadi gidin işinize. Ayşe bireysel yarışmada 2 tane oy getirdi. O yüzden verdiğiniz oyları MasterChef Türkiye'de oylamada konuşulan cümleler, söylenen, oy verirken sarf edilen cümleler hiç gerçek değil. Gülüyorum. Dün akşam yine kaybettiniz ve burada gitmesi gereken kişi Alper'di. Doğru ama Ayşe'ye o kadar oy verme hakkınız yoktu. Alper gidemeyecekse, Alper gitmeyecekse bile gidecek olan kişi Beyza'ydı. Beyza yine direkten döndü. Söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.